Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Five Nights at Freddy kardeşler arkadaşlar benim sosis kardeşimi vurmuşlardı. İyi misin? Hareket ediyorsun lan. Oğlum sen hareket ediyorsun sen. Vurulmadın bak, orada kan izleri falan var. Canım sosisim bak seni ben kendim yaptım. Kalk kalk. Oh be, bir şey olmamış. İyiymiş arkadaşlar. İyiymiş, çok telaşlandım. O ne lan? Benim evimi kim suya attı? Benim evimi kim suya attı? O, o evi oradan çıkarmamız lazım. Şurada traktör var mı? Traktör var mı? Traktörümüz yok ya. O traktör orada yoksa arkadaşlar ee, o evi yerine almak için şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir saniye, evi ver bakalım sen buraya. Hop. Tamam, evi yerine koyduk. Suya atmışlardı bir önceki videomuzda zaten biliyorsunuz. Şimdi sosis adamımızı da kurtardık. Ee, bunun öldüğünü sandım. Ona hemen kalp masajı falan yapacaktım ama e, başardık başardık. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Şimdi şu eve bir göz atalım. Evimizi bir iyice e, kontrole alalım arkadaşlar. Kimse gelip de onu bir daha şey yapmasın. Oh be. Vallahi sevindim, vallahi sevindim. Bir önceki videomuzda ne olmuştu? Tekrardan hatırlatalım arkadaşlar. Biz kendimize bir tane galeri dükkanı açmıştık. Araba satıyorduk. Five Nights at Freddy'ler geldi. Bütün arabaları patlattı. Şimdi şöyle bir şey var. Bu sefer kendileri araba e, dükkanı açmış arkadaşlar. Kendileri galeri açmış. Lüks arabaları satıyorlar. Hatta benden de lüks. Benim tabi bunları onların yanına kar bırakır mıyız? Tabii ki de hayır. Sosis adam nerede lan? Lan daha hızlı sosis adam nerede? Kayboldu mu? Bakayım. Lan sosis adam. Nereye gittin? Lan sosis adam yok. Sosis adam. Neredesin? Allah Allah. Aa geliyor geliyor. Vallahi nereye gittin sen ya? Çok korktum gene sana bir şey ya oldu diye. Şimdi arkadaşlar bu sefer onların açtığı da galeri burada. Ee, bizimki şuralarda bir yerlerdeydi. Onlarınki de burada. Zaten bu Los Santos'ta olan bir galeri. Ee, o galeriyi de alıp da herhalde demek ki kendileri artık işletiyorlar. Tabii ben bunları onların yanına kar bırakmam. Dört kapılı bir araba lazım. Bu dört kapılı demiş lan, bir dakika. Bu da bu da değil. Dört kapılı bir araba lazım. Bir dakika gelin bakalım. Aa şu araba dört kapılı mı? Uf, tam lüks bir araba. Eski model ve gayet güzel. Bu da dört kapı değil. Allah Allah. Çöp kamyonuyla mı gitsem ne yapsam bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar daha çok devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Oğlum buralarda hep şey. Allah Allah. Dört kapılı araba hepsi, herkes iki kapılı arabaya mı biniyor burada ya? Vallahi iki kapılı arabaya biniyorlar galiba. Şehre E, geri döndük, evimize geri döndük. İnşallah bir şey olmaz. Aa burada tenis oynayanlar var mı? Her zaman severim burayı biliyorsunuz arkadaşlar. Tenis oynayanlar bakalım bu sefer iddiayı tutturabilecek miyiz? Aa şurada oynayanlar var. Bir dakika. Abicim geldim. Geldim. Bakayım kim kazanacak? Abim kazanacak, ablam kazanacak. Bence abla kazanır. Ben ablanın tarafındayım. Ben ablanın tarafındayım. Oyun içine girmesene sosis. Çık oradan. Çık oradan. Çıkın oradan. He abim başlamıyor. Bak abim başlamıyor. Çık oradan. Tamam çıktık. Abi başladı şimdi. Vur abla. Helal sana. Helal sana. Hadi. Haydi yaparsın. Allah abla bittim bile lan. Daha iki vuruşta gitti arkadaşlar. İddiayı kaybettik. <laughs> Yine iddiayı kaybettim. Ulan ben bu iş iddiayı kazanamıyorum burada ya. Vallahi hiçbir iddiayı kazanamadık. Bir tane araba lazım. Acil araba lazım. Ee, şuradan bir yerlerden bir tane araba. Oğlum hepsi iki kapılı bunların. Dört kapılılar nerede?
Ülkede Los Santos'ta herhalde dört kapılı araba bitti. dört kapılı. Aha vallahi buldum. Vallahi abi acil araba ihtiyacım var. Ben bir polisim. Ben bir polisim. İn lan aşağı. İn aşağı. Binin bakayım sosis adamcığım. Dark Riddle bindi. Sosisçim biner misin? Abi bir dakika bak işte acil durum diyorum. Bak burada üç kişiyiz. Sen bana ne yapıyorsun ya? Ne ne lan ne var? Ne shit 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 ne diyorsun shit shit? Arabanı aldık alt tarafı ya. Allah Allah seni de döverim işte öyle. Benim bakalım. Benim bakalım. Şunların bir arabalarını ben çalacağım bu sefer. Hadi gideriz. Hadi gidelim. kırk yılın başında bir iş yeri açmıştık kendimize ya. Vallahi iş yeri açmıştık, o da olmadı. Buradan ilerleyelim. Güzel, sıfır nokta seksen bir gideceğimiz yer çok çok uzak değil. Ee, buraya da daha önce hiç gitmedim arkadaşlar. Ee, gitmiş olabilirim de yani şey yapmadık. Orada daha önce hiç araba satmıyorlardı. Orası, oraya yeni açılmış. Oraya yeni açılmış. Bakalım Five Nights at Freddy'lerin bütün kardeşleri orada mı? İnşallah oradadır. Onları var ya bu sefer fena benzeteceğim. Bu sefer fena benzeteceğim. Aramızda herkes her zaman kavga var ya. Bir anlaşamadık. Bir anlaşamadık. Şuradan dönelim. Uf, araba güzel ha. Araba şey yapmıyor arkadaşlar. Kaymıyor. Araba kaymıyor. Güzel. Beğendim arabayı. Bu arabayı da satarız belki sonra. <laughs> Adamın arabasını çal çalıp satacağız. Ne kadar iyi. Ne kadar iyiyim ya. Geç lan arabayı. Geldik. Geldik. Nerede taraf? Sol tarafta bir yerde kalıyor. Abi bir dakika dur dur dur. Haritaya bakıyordum bak. Ben çok kaza yapıyorum ya bu oyunda. Abi bir dakika dur ya. Yanlış da vurdum. Yanlış da vurdum vallahi. Aha. Burayı zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Burası Los Santos'un, uf içerideki araba. Aha oradalar. Vallahi oradalar. Bütün Five Nights at Freddy'ler orada. İnelim bakalım. Şimdi arka taraftan da giriş var buraya. Normalde servis alanı burası. Servis alanına bir bakacağım. Aha Toy Bonnie burada. Toy Bonnie burada. Oy içerisi fena. Sosis adam nerede? Sosis neredesin? Oğlum sen bak kayboluyorsun ha hep. Vallahi kayboluyorsun. Şuradan bir içeriye bakalım. Bu, aha. Bura, oğlum Formula bir arabası var. Formula bir arabası var. Üf arabalar fena. Benden daha iyi dükkan açmışlar lan. Vallahi benden daha iyi dükkan açmışlar. Şimdi Molotof elime alayım da o arabaları yakmayacak mıyım ya şimdi? Lan! Çıkın lan dışarıya. Çıkın lan dışarıya. Şimdi ben sizin arabalarınızı yakmayacak mıyım? Benim gelip dükkanımı yaktınız he. He söyle bakalım. Uf şu arabayı çok beğendim. Şu arabayı çok beğendim. Gelin bakalım şimdi sıra bende. Hazır mısınız? Atıyorum. Vallahi atarım bak. Bak atarım. Sosis adamı da getirdim ha. Dövmüştünüz onu. Atıyorum. Vallahi attım. Al bakayım dükkanı. Yakarım dükkanınızı. Vaa bunlar bana saldırmıyor. Lan ne oldu? Bunlar uyku moduna mı geçtiniz? <laughs> Atarım her yere at. Her yere at oğlum. Oğlum dükkan yandı. Dükkan yandı. Allah vallahi yanlışlıkla dükkanı yaktım arkadaşlar. Allah Formula bir arabası da gitti. Her şey gitti. Ya oğlum. Vallahi dükkanı yaktık ya. Dükkanı yaktık. Bütün hepsi öldü lan bunların. Vallahi bütün hepsi öldü. Kaç kişileri bir sayalım. bir, Ee, iki, üç. Allah, itfaiye geldi. Dur itfaiye, itfaiye söndür şurayı. Çabuk söndür. Ben de yardım edeyim bir dakika. Dur ben ben bunları dövecektim ya. Ulan yanlışlıkla benzin döküyorum bir daha dur. Bir dakika bana hemen bir tane şey ver bakalım. Heh, söndürelim söndürelim abi, ben de itfa eskiden itfaiyeydim ha. Gerçekten itfaiyeydim. Şurayı da söndür. Şurayı da söndür. Güzel. Valla abicim bak söndürmeden gidiyorsunuz ama söndürmeden gidiyorsunuz. Bu dükkanı ben kendime alabilirim ha. Vallahi bu dükkanı beğendim. Şuraları bir söndürseniz artık diyorum. Lan kim kimi dövüyor? Aha, itfaiyecilerle kavga çıktı aramızda. Lan oğlum itfaiye abicim sen, lan oğlum ben buraya Five Nights Freddy'leri dövmeye geldim, itfaiyecileri dövüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak bütün abi dur bakalım, yardım edelim dedik, sen bana geldin vuruyorsun ha. Sen bana vuruyorsun ha. Vallahi yazıklar olsun sana. Oğlum dışarıda ana baba günü var. Dışarıda ana baba günü var. Çık dışarıya. Gel buraya gel gel. Sen oraya nereye gidiyorsun? Sen kaçamazsın benden. Benden ka- Aa, Glamrock buradaymış. Patron burada. Glamrock oradan bizi izliyor. Lan oğlum bana bıçağı atıyor. Şunu bir dövün bakalım. Glamrock'u sana döveceğim. Bir dakika, ortalık iyice karıştı. İtfaiyeci itfaiyeci dinlemeyeceğim ha şimdi. Bak itfaiye itfaiyeleri çağırmışlar. Oğlum aha ver sopayı bana. Ver sopayı bana. Geldim geldim. La, ne oldu lan, bıçağı görünce kaçtınız. He? Helal lan sen, sen kaçmadın. Sen kaçmadın. Al bakayım sen şunu, onun işi bitti, onun işi bitti. Al bakayım sen de şunu. Bunu da al. Gel gel gel. Kaçma. Vallahi kaçma benden. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Kesinlikle kaçamazsın benden. Gel bakayım sen buraya. Gel gel, bana vurup kaçabileceğini mi sanıyorsun lan? Ha? Gel buraya. <laughs> Ah, araba ezdi. Araba ezdi. Al bakayım sen de şunu. Al bunu. Tamam, onu indirdim, onu indirdim. Aa, araba ezdi, kendisi bayıldı zaten. Dövdüm onu, dövdüm onu. Gel bakayım. Gel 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 gel. Sana ne oluyor? Ha? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor? Al bakayım bunu da. Güzel. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım oğlum. <laughs> Burası çok değişik oldu lan. Tamam, poposundan bıçakladık onu. Şimdi o Glamrock Freddy gel bakalım buraya. Neredesin sen he dostum? Burada mıydın? Nerede lan o? Kaçtı mı lan? Oğlum az önce burada değil miydi ya? Aha lan sen nereden çıktın? Aa, burada iki oda var. Pardon, yanlış odaya girmişim. Yanlış odaya girmişim. Gel bakalım Glamrock'cuğum. Gel bakalım. Al bakayım sen şunu. Güzel. Bunu da al. Bunu da al. Seni bıçaklayacağız oğlum. Seni oğlum bir dakika, burası çok dar. Buradan çıkabilir miyiz? Çık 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 çık. Gel bakalım buraya gel. Buraya gel Glamrock. Sosis adam. İndirelim şunu, indirelim şunu. Allah boyum çok kısa. Boyum çok kısa. Bıçaklıyorum. Bıçaklıyorum. Vallahi bacaklarından bıçaklıyorum. Güzel. Gel bakalım, gel bakalım. Glamrock, Glamrock. Al bak, olmuyor. Vuramıyorum. Katiyen vuramıyorum. Lan dur dur, sakin ol, sakin ol Glamrock'cığım he. Aha, adamların dükkanını vallahi yerle bir ettim arkadaşlar. O Formula bir arabasını sürecektim ben ya. Vallahi o Formula bir arabasını sürecektim, olmadı. Olmadı. Tamam, işi bitiyor, işi bitiyor. Gel bakayım sen şuraya. Gel bakayım. Bak vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Ben vuramıyorsam silahımı çekerim. Ne? Silahımı çektim, silahımı çektim. Böyle tek yersin işte. <laughs> Birazcık vur şuna. Vurun bakalım sosis. Onlar seni bayağı dövdüler. Bir vur bakayım. Daha helal olsun sana. Daha helal olsun sana. Bu sosis adamdan hiçbir şey olmaz ya. Hadi gidelim. Evimize geri gidelim. Aa bu ne lan?
Bu ne lan? Çok güzelmiş bunu. Bunu kesebiliyor muyuz? Vallahi kesemiyoruz. Gelin gelin, itfaiyenin arabasını çalalım. İtfaiyenin arabasını çalalım. Bununla gideriz. Evimizi zaten sudan çıkarttık. Ee, aa, ambulans gelmiş lan bir de. Evimizi zaten sudan çıkarttık arkadaşlar. Şey yaparız. Ee, evimize gidebiliriz artık. Hadi gidelim. Aa, su atalım herkese. Herkese su. Herkese su. Herkese su. Kaç lan kaç oğlum, hepsi bize saldırıyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel. Diğer videoda tıklamanızı bekliyorum arkadaşlar. Tıklayın. Haydi tıklayın. Neden tıklamıyorsunuz? Tıklayın bakalım. Hop, sularımızı atalım. Arabalarınızı yıkıyorum. Arabalarınızı yıkıyorum. Yıkıyorum. Görüşürüz.